Geçen hafta evime döndüğümde apartmanın girişindeki posta kutumun üstüne yapıştırılmış küçük bir not gördüm. Sarı, yapışkanlı bir kağıt. Üzerinde sadece şu yazıyordu: "Seni izliyorum Mert." Önce biri arkadaş şakası yapıyor sandım ama kimseye yeni adresimi vermemiştim. Yakın arkadaşlarım bile henüz taşındığımı bilmiyor. Notu alıp çöpe attım. Ertesi gün aynı not, bu sefer dairemdeki kapının altından içeri itilmişti. Aynı yazı, aynı el yazısı. "Seni izliyorum Mert." Tüylerim diken diken oldu. Kamera falan yoktu apartmanda. Komşuları tanımıyordum. Sessiz bir binaydı. O gece ışıkları kapatamadım. Televizyonu açıp koltukta uyukladım. Üçüncü gün işten dönerken markete uğradım. Sepete birkaç şey attım. Sonra reyonlar arasında dolaşırken göz ucuyla birini gördüm. Siyah kapüşonlu, yüzü net seçilmeyen biri. Onu izlediğimizi fark ettiğinde hızlıca uzaklaştı. Kasada ödeme yaparken cüzdanımı çıkardım ve içinden bir kağıt düştü. Yine o sarı not, yine o cümle. "Seni izliyorum Mert." Ama bu kez bir şey daha yazıyordu. Dördüncü gün seni tanıyor olacağım. O gece evi terk ettim. Hala bir otelde kalıyorum. Telefonumu kapattım. İşe gitmiyorum. Bugün dördüncü gün.